Merhaba arkadaşlar ve merhaba Minecraft severler. Bugün sizlere şunları kapatayım bir dakika. YouTube'dan yok bir oyun oynayacağım. Oyunun açılması için YouTube'a gireceğiz. Yani internete gireceğiz. Şimdi buradan Finn Jack K altın toplama yazacağız. Şimdi ben bunu oynayacağım. <clears throat> Sesim cızırtı bazen gelirse dalga geçmeyin, zaten yorumlarıma bakmıyorsunuz. Daha yeni katıldım. Dün YouTube'a kaydoldum. Şimdi önümüze böyle bir sekme gelecek. Burada size çocuklar için nasıl oynanır onu göstereceğim. Girsin. Tamam. Girdik. Skype deyin. Sudan kola mı uyanır? Bekleyelim. Ve oyunun amacı arkadaşlar, şurada X300 yazan şeyden toplayacağız. Yani 300 tane altın toplayacağız. Toplayamazsak leveli geçemiyoruz. Şimdi ben bu leveli oynayacağım. Videoyu bitireceğim. Girdik. Bu oyun sağ sollarla oynanır. Donmuyor, iyi iyi. Ve gördüğünüz gibi 3 tane canımız var. O canları siktirin edin ama ölmeyin. Allah! Ve spacıya basıp kılıçla kesiyorsunuz. Şimdi hay Allah. Allah! Lag var lan. Yerin dibi. Uf, vay anasını abi ya. Bu ne ya? Lag var. Komik oldu.